Hikaye, onurlu bir dik durma. Hüseyin Bey altmış sekiz yaşındaydı. Ömrünü bir fabrikada demir işçisi olarak geçirmiş, yıllarca sabahın ayazında kalkıp akşam karanlığında eve dönmüştü. Emekli olduğunda rahat edeceğini sanmıştı. Ama aldığı maaş mutfağa, kiraya, torunların okul masrafına yetmiyordu. Borç istemek, çocuklarına yük olmak ona ağır gelirdi. Ömrü boyunca dik durmuş, kimseye el açmamıştı. Bu gururuyla yaşamaya kararlıydı. Bir sabah elinde eski çantasını aldı ve mahallenin pazarına gitti. Orada tanıdığı bir manav vardı. "Hüseyin abi, emekliliğin tadını çıkaracağına burada ne işin var?" diye sordu adam. "Çalışmam lazım evlat. Boş durursam içim rahat etmez. Elim ayağım hala tutuyor." Böylece Hüseyin Bey, manav tezgahında kasaları taşımaya, sebzeleri yerleştirmeye başladı. Sırtı ağrısa da, elleri nasır tutsa da şikayet etmedi. "Ekmeği alnımın teriyle kazanıyorum" diyerek içten içe gurur duydu. Pazara gelen bazı müşteriler yaşını görüp şaşırıyor. Kimisi acıyarak bakıyor, kimisi ise takdirle gülümsüyordu. Ama Hüseyin Bey için önemli olan ailesine helalinden katkı sağlamaktı. Akşam eve döndüğünde küçük torununa bir poşet elma götürünce bütün yorgunluğu unutuyordu. Bir gün pazar çıkışında yorgun argın otururken yanına küçük bir çocuk geldi. Elinde bozuk paralar vardı ama almak istediği üzüm yetmiyordu. Hüseyin Bey cebinden tamamladı. "Ye evladım, vitamin olur. Çalışkan ol, büyüyünce ailene sahip çık," dedi. Çocuğun gözlerindeki sevinç onun yüreğine güneş gibi doğdu. O gece eve yürürken kendi kendine mırıldandı. "Hayat zor ama boyun eğmek bana yakışmaz. Onurumla ayaktayım." Hüseyin Bey'in hikayesi, gerçekte yüzlerce, binlerce emeklinin sessiz hikayesiydi.